Merhaba arkadaşlar, İş Sağlığı Güvenliği Eğitimi ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu eğitimde sizlere insan sağlığına etki eden etmenleri detaylı bir şekilde anlatacağız. İnsan sağlığına etki eden etmenler, psikolojik etmenler, kimyasal etmenler, fiziksel etmenler ve biyolojik etmenler olarak dört gruba ayrılır. Psikolojik etmenler stres, vardiyalı çalışma, ücret ve insan ilişkileri olabilir. Kimyasal etmenler ise tozlar, kimyasallar, araçlar. Fiziksel etmenlere baktığımızda gürültü, iklim, aşırı ısınma, aydınlatma ve ergonomi olduğunu görüyoruz. Biyolojik etmenler ise parazitler, virüsler ve bakterilerdir. Biyolojik risk etmenleri herhangi bir enfeksiyona, alerjiye veya zehirlenmeye neden olabilen, genetik olan değiştirilmiş olanlar da dahil olmak üzere mikroorganizmaları, hücre kültürlerini ve insan endoparazitlerini ifade eder. Biyolojik etmenler enfeksiyon risk düzeyine göre dört gruba ayrılır. Grup bir, grup iki, grup üç ve grup dört biyolojik etmenlerdir. Grup bir biyolojik etmenler, insanda hastalığa yol açma olasılığı bulunmayan etmenlerdir. Grup iki biyolojik etmenler, insanda hastalığa neden olabilen, çalışanlara zarar verebilen ancak toplumda yayılma olasılığı olmayan, genellikle etkili koruma veya tedavi olanağı bulunan etmenlerdir. Grup üç biyolojik etmenler, insanda ağır hastalığa neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, toplumda yayılma riski bulunan ancak etkili korunma ve tedavi olanağı bulunan etmenlerdir. Grup dört biyolojik etmenler, insanda hastalığa neden olabilen, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, toplumda yayılma riski olan, etkili korunma ve tedavi olasılığı bulunmayan etmenlerdir. Yani son zamanda yaşadığımız kovid on dokuz virüsü grup dört biyolojik risk etmenleri sınıfına girmektedir. Enfeksiyon hastalığının meslek hastalığı olarak kabul edilmesi için çalışanın enfeksiyon riski taşıyan çalışma ortamından hastalanması, hastalığın çalışılan ortamdaki enfeksiyon etmenlerinden kaynaklandığının kanıtlanması, çalışanın maruziyet düzeyi ve maruziyet süresinin belirlenmesi önemlidir. Yani bu kapsamda baktığımızda kovid on dokuz bir meslek hastalığı olamaz. Çünkü meslek hastalığı olması için çalışılan ortamdan veya bu ortam, çalışmanın, operasyonun, e, faaliyetlerin özünden gelen, bulaşan bir biyolojik risk etmeni olması lazım. Bu zaman meslek, bu durumda meslek hastalığı olabiliyor. Bu nedenle kovid on dokuz bir meslek hastalığı değildir. Biyolojik risk etmenlerinden korunmak için maruz kalınan biyolojik etmenlerin tümüne yönelik risk analizi yapılmalıdır. Değerlendirmeler periyodik olarak yapılmalıdır. Etkenlerin risk oluşturması durumunda çalışanın maruziyeti önlenmelidir. Teknik olarak maruziyetin önlenmesi mümkün değilse en aza indirilmelidir. Çalışan sayısı mümkün olan en az düzeyde tutulmalıdır. Ortam, bulaşma riskini önleyecek şekilde düzenlenmelidir. Toplu koruma önlemleri alınmalıdır. Toplu korunma mümkün değilse maske, eldiven kullanımı ve kişisel koruyucu kullanımı sağlanmalıdır. Etmenlerin iş yeri dışına sızması da önlenmelidir.
Psikososyal risk etmenleri, çalışanlar arasında iletişimi içermekte olup çalışanın ruhsal ve sosyal iyilik durumunu doğrudan etkilemektedir. Bu etmenler çalışma ortamı, çalışma süresi, ücretler, yönetsel ve çalışanlarla ilgili faktörler, sendikalaşma, çalışma ortamının fiziksel koşulları, gece mesaisi ve sık nöbetlerdir. Sonuçları başarısızlık, kaygı, depresyon, davranış bozuklukları, dolaşım sistemi hastalıkları ve sindirim sistemi hastalıkları olabilir. Psikolojik risk etmenlerle ilgili alınabilecek bazı önlemler, yönetici ve yönetim desteği sağlanabilir. Çalışanlar takdir edilebilir. Çalışanın görev tanımı net hazır olmalıdır. Organizasyon yapısı iyileştirilmelidir. İş yeri ortam şartları iyileştirilmelidir. Çalışma süresi ve izin düzenlemeleri yapılmalıdır. Ücret politikası da eşit olmalıdır. Fiziksel risk etmenleri, fiziksel etkiler, maddenin dış yapısını değiştiren etkilerdir. İş sağlığı açısından fiziksel etkiler, çalışanların iş koşullarını kötüleştiren, geçici veya kalıcı sağlık sorunları oluşturan, dış dünyadan insanı maruz bırakan etkilerdir. Gürültü, termal konfor, aydınlatma, titreşim ve ergonomi gibi. Gürültü, genellikle istenmeyen ve rahatsız edici sesler olarak tanımlanır. İşçi sağlığında ise işitme duyusunun azalması ve sağlığının bozulmasına neden olan yüksek seslerdir. Bir çalışanın sekiz saatte maruz kalabileceği maksimum gürültü değeri seksen beş desibeli aşmamalıdır. Gürültünün insan sağlığına etkileri psikolojik etkiler, iletişim bozukluğu ve fiziksel etkiler olarak sınıflandırılır. Gürültünün zararlarından korunmak için gürültünün kaynağında önlem alınmalıdır. Ortamda alınacak önlemle yansıma kaynakları ortamdan kaldırılmalıdır. Kişisel önlem alınması gereken durumlarda gürültü seviyesine uygun kişisel koruyucu donanımlar verilmelidir. Termal konfor. Termal konfor çalışma ortamında çalışanların ısı, nem, hava açısından, hava akımı açısından bedensel ve zihinsel rahatlık içinde olmasıdır. Vücudun aşırı ısınması yorgunluk ve uyku hali getirir. Aşırı soğuma ise dikkatin azalmasına, zihinsel çalışmanın olumsuz etkilenmesine yol açar. Vücut sıcaklığı otuz altı derece civarında olmalıdır. otuz yedi otuz sekiz derecelerde kişinin kol ve ayaklarında kramplar oluşmaya başlar. otuz dokuz kırk derecelerde yorgunluk ve halsizlik başlar. kırk bir kırk iki derecelerde tansiyon artışı ve beyin kanaması gibi riskler oluşur. Aydınlatma. Aydınlatma değerleri yapılan işin niteliğine uygun olmalıdır. Aşırı veya az aydınlatma çalışanlarda sağlık problemlerine neden olur. Uygun olmayan aydınlatmalar öncelikle göz kusurlarına ve iş kazalarına neden olur. Titreşim, belirli aralıklarla tekrarlayan mekanik bir enerjidir. İş yerlerinde ve günlük yaşamda elimize alarak kullandığımız aletler ya da üzerine bindiğimiz makineler eğer titreşim yapıyorsa insan sağlığına önemli etkileri vardır.
Titreşimden kaynaklanan rahatsızlıklar, kol ve omuzlarda ağrı, ellerde dolaşım bozukluğu, aşırı hassasiyet, uyuşukluk, avuç içinde beyazlama, vücutta bel kaymaları olabilir. Titreşime karşı alınacak önlemler, makine ve ekipmanlarda bulunan dengesiz dinamiklerin giderilmesi, makine, ekipman ve kişi arasında yalıtım yapılması, belirli sürelerde titreşime neden olan ekipmanların sık sık yenilenmesidir. Ergonomi, kaldırılan yüklere yakın durulmalıdır ve bel bükülmemelidir. Eğilme sırasında belden değil dizlerden eğilmeye dikkat edilmelidir. Çalışma ortamı çalışanların fiziki durumuna göre ayarlanmalıdır. Ağır yükler iki kişi veya istif ekipmanları ile kaldırılmalıdır. Kimyasal madde, doğal halde bulunan ya da üretilen veya herhangi bir işlem sırasında ortaya çıkan element, bileşik ya da karışım olarak tanımlanır. Kimyasallar insan vücuduna solunum yoluyla, deri yoluyla, göz yoluyla ve sindirim yoluyla girebilir. Tehlikeli kimyasalları üç gruba ayırıyoruz. Sağlık riskleri bulunanlar, güvenlik riskleri bulunanlar ve çevre riskleri bulunanlar. Sağlık riskleri bulunanlar meslek hastalıkları ve iş kazalarına sebebiyet verirler. Güvenlik riskleri bulunanlar iş kazalarına, yangına, parlama ve patlamaya neden olurlar. Çevre riskleri bulunanlar kimyasal dökülmeleri sonucunda ve emisyon sonucunda çevreye zarar verirler. Kimyasalların güvenlik risklerini etkileyen faktörler, parlama noktaları, patlama limitleri, fiziksel halleri, yanma noktaları, kaynama noktaları ve kimyasal özellikleridir. Kimyasallarla ilgili önlem alınacaksa öncelikle kaynağında alınacak önlemlere bakılmalı. Eğer bunu yapamıyorsak ortamda alınacak önlemlere bakmalıyız. Son olarak da kişiye yönelik önlemlere bakmalıyız. Kaynağında alınacak önlemler arasında kullanılan maddenin değiştirilmesi, yapılan işlem ve yöntemin değiştirilmesi, işlemin kapalı alanlarda yapılması, sulu sistemlerin kullanılması, yerel aspirasyon sistemlerinin kullanılmaması, yeterli bakım programları vardır. Ortamda alınacak önlemlerde iş yeri tertip düzeni ve genel aspirasyonun yapılmasıdır. Kişisel olarak yapılan önlemlerse çalışanlara eğitim verilmesi ve kişisel koruyucu dağıtılmasıdır. Kimyasalların sınıflandırılması. Kimyasallar fiziksel etkiler yaratanlar, sağlık etkileri yaratanlar ve çevre etkileri yaratanlar olmak üzere üç sınıfa ayırıyoruz. Fiziksel etkileri olanlar patlayıcılar, alevlenebilir aerosollar ve gazlar, alevlenebilir katılar ve sıvılar, oksitleyici gazlar, sıvılar, katılar, basınç altındaki gazlar, kendinden tepkimeye giren madde ve karışımlar, kendinden ısınan madde ve karışımlar, piroforik sıvılar ve katılar, su ile temas eden madde ve karışımlar, organik peroksitler, metaller için aşındırıcılardır. Akut toksisite, sağlık için olanlar, cilt aşındırıcı, göz hasarı, cilt ve göz tahriş edici, hassaslaştırıcı ve aspirasyon olarak sınıflandırılır. Çevre için zararlı olanlar akut kronik toksisite, ozon tabakasına zararlı kimyasallardır.
Kimyasalların etiketlenmesi, etiketleme kimyasalların uygun şekilde kullanılması ve depolanması için çok önemli bir adımdır. Kimyasalın etiketinde bulunan tehlike sembolleri, risk ibareleri ve güvenlik ibareleri gibi ifadeler kullanıcı için ayrı bir uyarı niteliğindedir. Etiket üzerinde tedarikçinin adı, adresi ve telefon numarası mutlaka yazmalıdır. Ambalaj üzerinde kimyasalın miktarı belirtilmelidir. Uygun zararlılık işaretleri, uyarı kelimeleri, zararlılık ifadeleri ve önlem ifadeleri de etiket üzerinde yer almalıdır. Kimyasalların depolanması, güvenli depolama için ilk adım tehlikeli kimyasalların güncel envanterinin hazırlanmasıdır. Böylece çalışma ortamındaki potansiyel tehlikeler ortaya konmuş olur. Envanter çıkarmanın en iyi yolu çalışma ortamındaki var olan kimyasalların tek tek not edilmesidir. Bu işlemde yeterli bilgiye sahip tecrübeli kişiler tarafından dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Çalışma ortamının gezilerek envanter çıkarılması sırasında gerekli kişisel koruyucu donanımlar mutlaka giyilmeli, deforme olmuş ambalajdaki kimyasallar asla oynatılmamalı ve bu kimyasallara temas edilmemelidir. Yan tarafta depolama matrisini görüyoruz. Tik yeşil işareti gördüklerimiz yan yana depolayabileceklerimiz, yasak kırmızı işareti gördüklerimiz ise yan yana depolayamayacaklarımız. Tabloyu okumak gerekirse yanıcıyla yanıcıyı yan yana depolayabiliriz. Yanıcıyla bazı yan yana depolayabiliriz. Yanıcıyla toksiği yan yana depolayabiliriz. Ancak yanıcıyla asidi yan yana depolayamayız. Yanıcıyla oksitleyiciyi de yan yana depolayamayız ibareleri yer almaktadır. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzün sonuna geldik. Üçüncü bölümümüzde görüşmek üzere. Teşekkürler.